Evet, herkese merhabalar. Şimdi Sims dörtte ev yapacağım. Öncelikle ailemi tanıtayım. Bu Daisy. Ailemin soyadı bu arada Pisces. Yani balık. Bu Manuel. Adı niye Manuel? Çünkü Daisy sokakta tanıştı <laughs> bir insan. Ben yapmadım yani Manuel'i. Ondan sonra bunlar evlendi ve sonra ikiz çocukları oldu birden. Ondan sonracığıma o sun yani güneş, bu da flower yani çiçek. Ee, şu anda Daisy hamile. Şimdi de ev yapımı. Bu arada arkadaki müzik. <laughs> Neyse. <clears throat> Evet. Bu şekil böyle biraz yüksek girişli bir ev yapmak istedim. Sonra da böyle ortalara böyle şey yapacaktım işte. Böyle merdivenle aşağı çıkış, yukarı çıkış falan ama yukarı çıkış kesinlikle yapamadım. Böyle aşağıya doğru olan yaptım. Ondan sonracıma şu anda yaptığımda yatak odası ya yatak odasına yatağı böyle biraz daha yukarıya doğru bir şey yapmak istiyordum. Ama şunu bir türlü yapamadım. Aşırı uğraştığım bir şeydi o çok. Şuna bak, hala uğraşıyorum. üç milyon saat uğraştım herhalde. Neyse, ondan sonra dedim ki neyse bu da aşağıya doğru olsun. Yani ailem beş kişilik. Bu ikiz çocuklar da işte yani oyun oynat, bu oyunu yaptıktan şeyi evi yaptıktan sonra çocuklar hemen büyüdü. <laughs> Doğum günleri oldu. O yüzden yani bayağı bir çocuk evi yap, şey odası yapsam da pek bir işe yaramadı gibi. Neyse. Yani şu an evi yapıyorum. Bu havuzu milyon kere yaptım herhalde. Çabalandı. Evet, ne diyeceğim? Yani ev burada çatı iğrenç çatı yapımı. Çatıyı hiçbir zaman hiçbir şekilde beğenmedim. Çok kötü oldu. Şuna bak. Baya kötü. Hala kötü olmaya devam ediyor. Neyse. Uzun süredir video atmıyorum. Bunu kimse merak etmedi ama yine de söyleyeceğim. Burada, burada bir şeyler yaptım ama gördüğünüz gibi <laughs> çekmemişim. Birden buraları yapmışım maalesef. Aniden buraya atlıyor. Kusura bakmayın. Ama zaten durmadan değiştireceğim için o kadar önemli değil. <clears throat> Bunu böyle bir yatak od-, milyon tane yatak seçiyorum. Çok uzun sürüyor burada yatak çe-, seçmem.
Çocuklara da böyle ranza koyayım dedim. Ve iki yatakta yani değişmiyordu böyle bir şey. O yüzden ikisi de böyle turuncu olmuş oldu. Turuncu rengini de hiç sevmem bu arada ama çocuk odasında turuncu odaklı bir şey yaptım. Yerin pembe olması ve duvarların siyah <laughs> olması. Neyse, o kadar güzel bir ev olmadı zaten. Ondan sonracığıma burada neler yapıyorum? Ha, niye video atmıyordum? Çünkü okuyorum. Öğrenci olduğum için ve de öğrenci olduğum için çok sıkıcı bir dönemden geçiyorum. Neyse. Bu bir süredir de Sims oynamaya başladım. Aslında başka bir evleri vardı ama yani ben Daisy'yi tek başına böyle takılacaktım. Daisy ile beraber. Böyle bir katlı falan, böyle çok iki katlı mı ne tatlı küçük bir ev yapmıştım. Sonra birden Manuel'le tanıştı. Baktım iyi anlaşıyorlar. Evlendirdim. <laughs> Aynen bu kadar net insanız. Ondan sonra sonra dedim çocuk yapsınlar. İkiz doğurdu. <laughs> Yani ben bir tane gelir diye düşünüyordum. İkiz doğurdu o yüzden. Bu arada Sun yani oğlu. Yani <clears throat> yani biraz ilginç. Sun sanki oğlan gibi oluyor ama aslında güneş olan Sun. Ondan sonra bu Sun ressam olacak. Flower ise müzisyen, yani çok ünlü bir kemanist olmasını bekliyorum. Onun dışında Daisy bir yazar. Aslında bayağı yazar olarak mesleği vardı. Ama bu ikinci defa hamile kalınca dedim ki aman. Ve nasıl biliyor musunuz? İşe gidip geliyor. İşten aldığı para dört yüz milyon falan. Ama yayınladığı kitaplardan aldığı toplam para bin küsür falan. Dedim yani kitap yazıp <laughs> yayınladığın parayla daha iyi kazanıyorsun. Daha iyi. İşe gitmesine hiç gerek yok. Evden kitap yazıp satabilir. Zaten yayınlıyor biliyorsunuz ki. Ondan sonracığıma Manuel de astronot. <laughs> Yani astronotmuş yani ben zaten yani evlendi, taşındı. Yani hiçbir şeyini değiştirmedim. Bir tek saçı sarı renkti. Çok çirkindi. Onun yerine kahverengi yaptım. Ondan sonracığıma pek bir şeyini değiştirmedim ve Manuel kendi kendine konuşan biri. Böyle bir biraz kötü bir özelliği var. Ne yapalım? Burada da Sun ressam olacağı için böyle duvara bir şey yapıştırmış gibi. Yapıştırmak, tuval konmuş gibi yaptım.
<clears throat> Bakalım sonra ne yapıyorum. Bu arada salonu çok beğendim. Şu gördüğünüz gibi. Durmadan da bir yerlere tabela, tablo asıyorum. Aslında fazla tablo asmadım. Yani yine de bayağı tablo astım ama fazla tablo asmadım. Mesela salona hiç tablo asmadım. Çünkü salonu komple Daisy'nin ve Sun'ın çizdiği resimlerle doldurmayı planlıyorum. Şu anda Sun resim çizemiyor küçük olduğu için. Ama Daisy resim çizebiliyor. Neyse. Sun'ın da aslında işte şu oturum yatak odası, ay, çocuk odasına bir tane şey koydum ya, resim şeysi. Oradan resim çiziyor Sun, aslında çocuk resimleri çiziyor. Ve önceki evde otuz milyon tane resim çizmişti. Hepsini yanlışlıkla satmışım taşınırken. O kadar üzüldüm ki, ama ne kadar çok resim çizdirmiştim çocuğa. Güzel, bu duvarlara böyle asacaktım ama maalesef. Neyse, salondaki koltuklar çok güzel. Şu koltuklara bakın. Yani fazla da böyle bir şeyleri böyle değiştirmiyorum. Yani bulduğumu <laughs> kullanıyorum. Fazla burada bir şeyler yapıyorum. Neyse. <clears throat> Ama son halini bayağı beğendim salonun. Ve bu sırada da farkındaysanız sol alt köşede beş bin milyonum kalmış. Bu normalde şu ana kadar hiç para şey yapmadım. Yani Daisy'ye bir kere bile para şifresi yapmadım. Hep kendisi çalıştı. Manuel de kazandı. İkisinin kazançlarıyla beraber bayağı bir zengin oldular. Bu evi yaparken de bayağı dedim ki hiçbir şekilde paradan falan şey yapmayacağım. Hepsi en lüksü, en güzeli olsun falan diye yaptım ama beş bin milyon kaldım. Neyse, burada işte görüyorsunuz ki şurada da Manuel'in astronot olduğu için solda işte gördüğünüz bir şey vermişler. Böyle emotion falan bir şeyleri düzenliyormuş. Ne işe yarıyor asla bilmiyorum. Neyse. Önüne de sandalye koydum ama aslında pek sandalyelik bir şey değil. Gördüğünüz gibi çocuk bu halılar. Bu arada bazı halı, yani genel olarak halılar ve e, bazı duvar kağıtları mesela girişteki vesaire. Ya hatta duvar kağıtlarının çoğu canım arkadaşım Cemile'nin benim için indirdiği custom contentlerden. Bu arada bu evler de çok tatlı. Burada aslında şey en lüks olan şatolu evi alacaktım ama param yok diye dedim ki neyse hadi falan filan. Ama sonra para şifresi koyup en lüksünü aldım. <clears throat> Evet. Param bitiyor. Burada da bebek odası yapıyorum. Şimdi bebek daha doğmadığı için tam olarak nasıl bir şey yapacağım bilmiyordum. Böyle bir şeyler baktım sadece. Öyle diyeyim, fazla bir şeydi. Hepsine böyle bakıyorum. <laughs> Çocuk şeyleri ne bunlar falan diye şok olmuş bir şekilde bakıyorum. Ondan sonracığıma aslında bayağı mutfağın yaptığımı çekememişim. Unutmuşum çekmeyi. Mutfağı yaptım. Banyoları yaptım. Bunları çekmeyi unutmuşum. Ama zaten en sonunda hepsini de göstereceğim. Sorun yok. Ondan sonracığıma burada çatı, yani çatıların son halini yine de pek beğenmedim ama yapacak bir şey yok. Sims'in, Sims dördün bence çatıları o kadar da iyi değil. Sims ikideyken mesela şey vardı. Otomatik çatı yapıyordu falan. Ben daha, benim için daha iyi bu. Neyse, burada böyle çok gereksiz şeylerle uğraşıyorum maalesef. Neyse işte. Yani Sims oynamayı çok seviyorum. Keşke Sims oynarken de video çekebilsem. Canım abiciğimin bilgisayarını kullandığım için ve de canım abimin odasında olduğu için pek de hani video çekebileceğimi sanmıyorum ya. Biraz ayıp olur diye. <laughs> Ondan sonracığıma burada girişini böyle taşlı bir şey yaptım ve bu arada çok beğendim ben girişi. Şuna bakar mısınız? Peki camların önündeki çiçeklere ne diyorsunuz? Çok tatlılar. Yani dıştan baktığımda yani çok kötü değil. Bu arada neden tek katlı yaptım? Çünkü bir yerden sonra beş kişiye bakıp bakarken durmadan katları çıkmaya çalışmak aşırı yorucu olacak. Yani emin olun. Ben hani bir önceki evde işte dört kişilerdi. Dört kişilere bakıyor. Dört kişiye bakıyor. Bu arada para şifresi <laughs> yaptım. Bak bundan, buradan itibaren istediğimi alıyorum bakın. Nasıl para harcadığımı görün. Burada şuradaki çiçekler çok güzel değil mi? Bunlardan sonradan yatak odasına koydum sanki işte. Eşi Daisy'ye hep çiçek almış. O da kurutmuş falan asmış gibi böyle bir şey. Bu arada bu çok tatlı değil miydi? Bebek ayakkabıları neyse. Burada yatak odasını böyle biraz siyah odaklı yaptım. Orada halı çok güzel değil mi ya? Bu halı sanırım custom content değil. Ve bayağı beğendim. Bir şey custom content değil ve çok güzel duruyor. Evet, belki custom content'tir şimdi şey olmasın. <laughs> Neyse, oraya mum falan da koydum. Bu arada buradaki tabela, tablolar çok güzel. Burada da işte çiçekleri koyduğum yer. Hepsini farklı farklı yaptım. Sonra şuna bakın. Bu da custom content'ten çok güzel değil mi ya?
Bayağı beğendim. Neyse, şu gördüğünüz gibi salonda hiç şey yok. Burada ayna bakıyorum. Burada üf, kitaplığı da çok beğendim. Piyano. Bu piyanoyu da Manuel için aldım. Manuel piyano çalsın istiyorum. Belki e, Flower Extra belki keman yanında bir piyano da öğrenebilir. Burada şu ayakkabılık ve giriş şeyini de çok beğendim. Şu tatlışlığa bakın. Sonra yine havuz yapmaya çalışıyorum. <laughs> Şu, şu duvardaki şeyleri gördün mü? Çok sevdim onları. Buraya da biz işte şu duvarları hep Sun'ın yaptığı resimleri asmayı düşünüyorum. Birkaç tane resim yaptım hatta sonra. Perdeleri de çok beğendim. Bu, bu mutfağın işte duvarları falan, girişteki duvarlar, bu halı. Bunların hepsi custom content. Bu masalar, sandalyeler de öyle. Çok beğendim. Bunlar da güzeldi. Güzel tabela, tablolar. Buraları normalde işte hep şey yapacağım. Sano ve Daisy'nin yaptığı resimleri koymayı planlıyorum. Şimdi yine şifre yazdım. Bayağı bayağı para harcıyorum şu an yani. Burada da bahçeye lambalar koydum. Gördüğünüz gibi pahalı olan oyuncak evini aldım. <laughs> Çocuklar için bir tane tırmanma şeysi. Ayrıca Manuel için fitness eşyaları da aldım. Burada şeye bakıyorum işte. El, resimleri sattığımı fark ediyorum ve çok üzülüyorum. Sun'ın yapmış olduğu tüm o resimler. Normalde envanterde olur diye düşünmüştüm. Fakat hepsini satmışım taşınırken. Neyse işte. Burada bahçenin arkasına işte böyle tohum ekmelik şey koydum. Manuel ve Daisy çok güzel bahçeyle ilgileniyorlar. Ondan sonra bunlar da böyle bir şeyler. Gereksiz ayrıntı. Bu şekilde genel olarak böyle gözüküyor. Arka bahçeye şöyle bir bazı değişimler yapayım dedim. Burada işte jacuzzi koydum. Şimdi koyacağım. <laughs> Ya böyle arka bahçede böyle parti de yapabilelim istedim. O yüzden biraz daha böyle müzikli falan bir şeyler yaptım. Ee, birazdan göreceksiniz. Hatta doğum günü partisi yaptım sonradan ama tabii onları çekmedim. Oyun oynuyordum o sırada.
Yani evin dışarısını falan, evin kendi çatısı ve dış boyasını görüyorsunuz. O mahalledeki evlerin hepsinin çatısı ve dış boyası bu renkteydi. O yüzden öyle yaptım. Dedim ki aynı gözüksünler, bir şey olmaz. O kadar yani duvar ve çatı seçmek çok zor geliyor. Ev yapmayı o kadar beceremiyorum gibi. Oysa ki iç mimar olmak istiyordum. Neyse. Sonuçta eğitimini almadık, ne yapalım. Sadly. Burada çiçek. Bu çiçekler çok tatlı. Şunlara bak. Evin girişi çok güzel ya. Orada saçma bir bank koymuşum. Hemen sildim. Neyse işte sonra Manuel'e oraya şey koydum. Onu diyecektim. Burada <laughs> bu havuz. Etrafta kontroller yapıyorum. Sonra şu tırmanma şeyinin oraya işte Manuel için böyle şey yaptım. Yürüme bandı vesaire bir şeyler koydum. Fitness eşyalar. Neyse şimdi girişi gösteriyorum size. Bazı kamera açıları. Maalesef kamera açısını yapmayı beceremiyorum. Şu duvardaki tabelalara bakar mısınız? Yani çok güzel. Girişe bayıldım. Gördüğünüz gibi girişteki halı. Çok güzel perdeler. Duvar kağıdı. Hepsi çok güzel. Ondan sonra salona geliyoruz böyle. Salonda gördüğünüz gibi perdelerin rengini çok beğendim. Burada da işte satranç vesaire. Sonra sal- mutfağa bakıyoruz. Mutfakta gördüğünüz gibi bir sürü böyle yani fazla böyle özel bir şey yok ama zaten sade olmasını çok beğeniyorum. Böyle bir mutfağım olsun isterdim. Burada da banyo. Gerçekten gösteremeyişim üzerine. <laughs> Çünkü bulamadım ya. Bu hani normalde böyle et, arkası, altındaki falan filan şeyleri kapatabildiğimiz böyle bir tane bir şey vardı ya. Sinema modu mu artık ne alsam. Onu yapamadım. Neyse burada da bir şey. Hem bahçeye çıkış kapısı var hem de bakın buraya koydum o şeyleri de. Bir girişti. Burada bebek odasına pek bir şey koymadım. Fazla yakından da göstermemişim. Neden bilmiyorum. Ama içinde hiçbir şey yok. Neyse çocukların odası da gördüğünüz gibi. Masayı falan, duvarları çok beğendim. Bu duvarlar işte hep resimler koyacağım. Sonra yatak odası çok tatlı oldu. Bu <laughs> Manuel'in iş yerinden verdikleri saçma şey o kadar çirkin duruyor ki. Şu tablolara bayıldım. Burada da işte ebeveyn banyosu var. Kapısı camlıymış. Bunu sonradan fark ettim ama neyse. Bu şekil bir banyo bu da. Beyaz odaklı. Sonra arkası da böyle. Olabilirse havuz partisi, her türlü parti olur. Buraya da çiçek ekecek Manuel. Onun için hemen oradan çiçek ekmesi için buraya koydum.
Bu da böyle yine Manuel'in astronot bir şeyinden vermişler. Orada Manuel de bayağı para kazanıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir evet. Sonra bu evi yükledim. Gördüğünüz gibi Pisces Family diye aratırsanız bulabilirsiniz. Abimin, abimin satın aldığı bir oyun olduğu için <laughs> burada yuh yüz otuz altı bin similyon olmuş. Neyse. <clears throat> Abimin hesabından oynuyorum. Çünkü abim almıştı Sims dördü. Benim hesabımda yok. Aha, bu da tatlı. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Evet. Evet, ben iki çocuk doğurdum ve kilomdan utanmıyorum yürüyüşü. Ya maalesef kilo verdiremiyorum. Ama kilo da aşırı yakıştı ya. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ve yürüyüşü. Evet, ben bir anneyim yürüyüşü. Şuna bak, şuna bak. Çok seviyorum Daisy. Evet, bu da Sun. Sun da bayağı. Bu arada Sun ve Flower. <laughs> Sun ve Flower büyüdüler ve ikisi o kadar çirkin oldu ki hepsi babaları yüzünden. Babaları çok çirkin. Şunun tipine bak. <laughs> Yani bu adamı kurtaramam. Maalesef Daisy çok beğendi. Ne yapabilirim? Neyse, sonra burada havuza girilemediğini fark ediyorum. Yarım saat şey koymaya çalıştım. Sonra komple şuna bak. Hala uğraşıyorum. <laughs> Neyse, ondan sonra gittim yeniden. Çünkü şeymiş, süs havuzuymuş. Ne bileyim ben hayatımda ilk defa havuz yapıyorum herhalde. Unuttum ya. Ondan sonra gittim yüzme havuzu koydum bu yüzden. Gördüğünüz gibi biraz böyle uğraşmalar bir şeyler. Arkada böyle bir parti havası. Ve evet. Bir, biraz oynarken işte baktım tablo çizdi. Çok güzel oldu orada, şuna bakın.
Forward Kobe.
<laughs> Abi tabii. Sonra bitir, ben de bunu duvara astım. Burada seksen dokuz milyon. Yani ilk defa bu arada resim çizdiriyorum. İlk resmine göre bayağı iyi. Bu arada kendisi çok güzel bir kemanist. Hem yazar hem kemanist. Güzel çalıyor bu arada yani. Neyse, burada yazar dostumuzun en sevdiğim bu arada bakın en pahalısı Aşk Mantık İntikam. Bu bir senar-, senaryo. Böyle şeyleri de var, kitapları var gördüğünüz gibi. Çok güzel para kazanıyor hepsinden.
Ve evet, burada da keman dinletisi dinliyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.